Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Radyonun 1 Mart tarihli yayınında 14 yaşındaki bir kızın 32 yıllık uykusundan bahsetmiştim. O yayından sonra Sayın Doktor Murat Erdin Yedi Uyuyanları hatırlattı ve bugünün konusu da sayesinde belli oldu. Ashab-ı Kehf veya Yedi Uyurlar, Hristiyanlık ve İslamiyet başta olmak üzere dünyanın değişik kültürlerinde anlatılan, Efes antik şehrin dışındaki bir mağarada saklanan 7 Romalı gencin hikayesi olarak bilinmekte. Anlatılana göre Roma İmparatoru Decius zamanında 7 Hristiyan genç, devrin putperest inançlarına kurban edilmekten korkarak yaşadıkları yerde Efes yakınlarındaki bir mağaraya sığınırlar. Fakat Romalı askerler onları takip ederek ve yerlerini tespit ederler. Ancak askerler içeri girdiklerinde kimseyi bulamazlar ve bunun üzerine komutanları mağaranın girişinin taş ve harçla kapatılmasını emreder. Ardından mağaranın girişine 7 kafirin ölüme terk edildiklerini bildiren bir levha bırakarak giderler. Gençler çaresizce ne yapacaklarını düşünürlerken birden üzerlerine bir ağırlık çöker ve orada mucizevi bir uykuya dalarlar. Yedi uyurların üzeri kapatıldıktan sonra, bu kimi yerde 200 veya 230, kimi yerde de 300 sene sonra diye yazıyor, mağaranın bulunduğu arsanın sahibi işçileriyle birlikte mağaranın girişini açar ve yedi uyurlar ile karşılaşır. İçlerinden biri şehre ekmek almaya gider. Şehrin çok değiştiğini ve insanların Meryem oğlu İsa'nın adını artık şehirde serbestçe andıklarını fark eder. İmparator Decius zamanından kalma paralarla alışveriş yapmaya çalışır fakat paranın değersiz olduğunu öğrenir. Hristiyanlar tarafından kabul edilen hikayedeki bu mağara, Türkiye'nin Selçuk ilçesinde Efes Antik Şehrin yakınlarındaki Panayır Dağı eteklerinde bulunmaktadır. Bu mağaranın üstüne bir kilise yapılmış ve 1927-1928 yılları arasında bir kazıda ortaya çıkmıştır. Kazıda 5. ve 6. yüzyıla ait mezarlar bulunmuş. Yedi uyurlara ithaf edilmiş yazıtlar hem mezarlarda hem de kilise duvarlarında bulunmaktaymış.
Hristiyanlığın ilk dönemlerinde önemli bir hikaye olan Ashab-ı Kehf, daha sonra Hristiyan dünyasında önemini yitirmiş. Ortodoks ve Katolik kiliseler olayı yad etmişler. Bununla beraber Batı'da aydınlanmanın ve Protestanlığın yükselişiyle birlikte Yedi Uyurlar hikayesi apokrif, yani doğruluğuna güvenilmez bir efsane olarak nitelendirildi ve Roma Katolik Kilisesi olayı insanları etkilemeye yönelik bir romantizm olarak itibarsızlaştırdı. İslam'da ise Kur'an'ın Kehf suresinde kıssaları anlatılmakta ve İslam kültüründe önemli bir yer tutmaya devam etmektedir. Yedi gencin uyku süresi Kehf suresinde 309 Hicri yıl olarak geçmekte. Ashab-ı Kehf mağaraları dünyanın değişik ülkelerinde kendilerine atfedilen makam ve anlamları ile farklı dinlerden insanların inandığı ve ziyaret ettiği önemli inanç merkezleri haline gelmiştir. Dünyada bu mağaraların kendi sınırları içinde olduğunu iddia eden 33 kentin 4'ü Türkiye'dedir. Afşin, Selçuk, Efes, Lice ve Tarsus. Bunlardan hangisinin onların mağarası olduğu konusunda İslami ilim dünyasında bir fikir birliği de bulunmamaktadır. Katkılarından dolayı Doktor Murat Erdin'e ve dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Hoşça kalın, Radyo Momentos'ta kalın.